Zaman kötü, ömür kısa ve ben bir daha seni görmeyebilirim. Seni çok sevdiğimi hiç unutma. Aslında artık kızgın değilim sana. Belki biraz kırgınım. Bu asla tedavi olmayacak bir hastalık. Hiç geçmeyecek bir yara. Ama onunla yaşamaya da alıştım. Yani artık sorun çıkarmıyorsun bana. Hani rüyalarıma girmesen, adını sayıklamasam, ağlayarak uyanmasam, büsbütün unutacağım seni. Ama genel olarak alıştım yokluğuna. Şükür buna da. Dedim ya, zaman kötü, ömür kısa. Nerede ne olacağımız belli değil yani. Radikal bir düşüncenin kurbanı olabiliriz bir sokakta. Belki bir şarapnel deler gövdemizi, belki de adresini karıştıran bir mermi. En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Hani ölse ikimizden biri, haberimiz bile olmayacak. Yıllar, yıllar geçecek, bir yerlerde karşılaşma ümidiyle. Ama o yolların asla kesişmeyeceğini bilmeden tükenecek ömür. Belki de hiç aramadı diye suçlayacağız haksız yere. Gerçi buna alışığız. Sırası değil belki bunların. Ama insanlar kötü işte. Bilmeni istediğim ama söyleyemediğim bir şeyden bahsediyorum sana. Muhtemelen bir daha birlikte uyuyamayacağız. Hatta hal hatır da sormayacağız.
Gün gelip geçince içimizdeki bu ağrı, belki de birbirimizin adını bile hatırlamayacağız. Şunu bilmeni isterim ki, ben seni çok sevdim. İyi kötü bir hatıramız oldu. Çoğu şimdiden unutuldu ama olsun, olsun, olsun. Varsa hakkım helal olsun. Sen istersen et, istersen etme. İnan hiç sorun değil. Canın sağ olsun. Kendine iyi bak. Mutlu kal. Seni çok sevdiğimi hiç unutma. Seni, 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 seni çok sevdiğimi hiç, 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 hiç unutma. Ezgin Kılıç.